Ben seni yeni gördüm bu arada.
Sen taş ver, ben ateş ver. Güzel anlaşma.
Hayır.
Çok şükür ya. Bugün Minecraft'ta manhunt yapıyoruz. Manhunt ne bilmeyenler için. Ben oyunu bitirmeye çalışırken oyundaki 3 arkadaşım beni engellemeye çalışıyor. End'e gidip Ender Dragon'u kesersem ben, beni keserse onlar kazanıyor. O zaman videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Aşağıdan hemen abone olabilirsiniz. İsterseniz hiç uzatmadan videoya geçelim.
9, 8, 5, 3, 7. Başla.
3, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 26.
2,5, 2,5, 3,5, 1, 3, 8, 10,5,
7,5, 10.
Başla başla.
1, 11.
Başla başla. Oğlum. Yarım kalbim kaldı. Allah belanızı vermesin.
Abi bağışınızı ya.
Ya bizim de kalbimiz kalmadı.
2, 2 kalbim kaldı.
Kanka biri havada bana bir tokat geçirdi.
3 kalbim var benim de.
Öldüm.
Benim o.
Ben vurdum hepinizi orada.
Ya bu adam niye reach gibi vuruyor ya?
Al al.
Onu bunu boş verin de burada bir sürü saman balyası var.
Oh, afiyet olsun.
Sen gerizekalı mısın?
Abi, abi, abi.
Harbi lan, orada bir sürü saman balyası var. Tamam bir.
Öl ya. Bilmiyorum ben haydi.
Abi.
Öldün mü?
Yo ne alaka?
<laughs>
Ha ne bileyim, öl dedin ya.
Öl ya.
Öyle.
Vallahi öl ya.
Oğlum bir sürü saman balyası var lan, gölge sen mi koydun?
Dehşet.
Yo.
Mr. Saman balyası mı?
Hadi hadi yalan söyleme, bu adam X-Ray.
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 XY.
İlk sarayım ben.
XY'ci.
X-Zenci.
Adam oyunu bitirdi ya.
Bitirdim bakayım başarımlara. Yo, hiçbir şey yapmamış.
Bölge yalancı değil.
Lake Reds, let it happen, less less do.
Abi bu orman ne ya böyle? Belgrad.
Ormanın peki yapraklarını kestik.
Orman mı var?
Merhaba abi.
Bir yer yanıyor arkadaşlar.
Merhaba.
Abi bir sen mi F5 basıyorsun ha?
Abi ölüyorum. Abi ölüyorum.
Bir sen mi F5 basıyorsun?
Yok ben batmıyorum. Aa! Git abi git.
Abi, abi elimle vurdum ya.
Abi ben de onu fark ettim. De bu ne inekmiş, korktum oğlum.
Abi. Ananı satayım.
Abi ben kaçtım.
Gölge de inekten korktu.
Abi ben ne yaptığımı görmen lazım korkudan.
İnekten korkmayacaksın aslan parçası.
Bota eti.
Abi ne yapıyorum? Elim ayağıma dolaştı.
Oğlum kim buradaki saman balyalarını aldı?
Elim ayağım elim ayağım sağım solum sola.
Az da atlıyordum.
Sen mal mısın Duxi?
Değilim.
Pis kırık.
Efendim.
Efendim kardeşim.
Ben makas mı yapsam ki acaba?
Efendim kaç.
Niye abi sen Yusufite misin?
Yapma yapma. Değilim.
Aynen öyle. Bayağı blok geliyor makasla bu arada yapraklardan da. Ağaç yok ki.
Var var.
Ağaç yok mu?
Evet, ağaç yok.
Var var ben biliyorum.
Ya burası çıkışmış ya.
<clears throat>
Değil mi gölge? Çıkışı buldun mu sen de?
Ben de buldum.
Aha ben buldum, merak etme.
Dur su içeyim dur.
Madenin başı. Madenin başı Batuhan'ın.
Beyler su için bu arada, su çok iyi bir şey.
Oğlum çok ağaç var lan burada, ben makas yapacağım.
Yani için. Güzel.
Abi su için.
Önemli.
Su dünyanın en iyi içeceği.
İçin.
Beni siyahi!
Ne yapıyorsun ya?
<laughs> Oğlum niye bağırıyorsun?
<laughs>
Gölge YT Tracker.
Oradan
<laughs> Öldün mü?
Cracker'la kesmiş bir de.
<laughs> Nasıl? <laughs> Chat kapalı bende, bir saniye durun açayım onu.
Aç aç.
Abi ne oldu az önce?
ben buradaki yaprakları kesiyorum.
Cracker'la vurarak öldürmüş.
Ay anan.
Ağaçları kesmiyorum. Herobrine geldi zannedin, tamam mı?
<laughs> Seni siyah pislik. Adamın yemeği var artık.
Olmaz.
Sen abi ben senin itemlerini bulamadım ki. <laughs>
<laughs>
Tamam yeter ya. <laughs>
Yetmez oğlum, Let it happen oldu.
Harbi bu arada let it happen ya.
Gölge 3 sene yaprağım var. Sen mi daha iyisin ben mi?
Ben
Allahu Ekber. Allahu Ekber abi. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Makas.
Au! Uşu aynen.
Lan suyum yokmuş. MLG yapacağım diye aşağı atladım. Bir dakika.
Sen aptalsın.
Hadi aha.
değilim.
Abi Eon'un mamalarını buldum. <laughs>
Gölge bir creeper patlama sesi duydum sanki.
Ben de ya sanki.
Bir Batuhan duydum.
Değil mi ya?
Oo, ben orada bir şey görüyorum. Ne acaba o?
Ne görüyorum ben?
Nerede görüyorsun ya?
Gölge 210 mu o?
Oo.
Flamingo mu o?
Değil.
Taksi mi sürüyor? <laughs>
<laughs>
Öyle sen şimdi hayatının şokunu yaşayacaksın. Eminim.
Kimden çıkacak?
Person mı deniyor? Salak herif. Gölge
One person.
Ne yapıyorsun?
bak burada kim var? Merhaba.
Ağaç.
Merhabalar. Allah belanı yok.
Oğlum niye hiç su yok? Aa, kurt buldum.
İçtim hepsini.
Kimse bana demir vermez.
Not my problem.
Hayda.
Problem, it was problem.
Bam bam. Bam bam. Bam bam.
Boom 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 boom.
Max Verstappen.
Ben sever.
Sagol bugün değil, sagoluyorum.
Lag'a bak.
Sende bir şey var.
Server'a bir lag gir.
Şu an serverda bir şey yok, senin pingin var.
Yarım buçuk saat buçuktur su arıyorum.
Ne yaptım ben ya?
Niye oğlum?
Gölge. Atlı. Oha oğlum bir mağara buldum. Bir sürü maden. Bir sürü
Bir sürü maden.
Madem badem Adem'e gitmiş, Adem bademden madem bulmuş, madem
şey var.
Adem Badem.
badem.
Adem
Adem Badem.
Badem Adem.
madende bademle beraber badem Adem'i badende. Öyle.
Of ya.
Artık bir suyum var gölge. Beni alamazsın. Senden daha iyiyim. Ne buldun?
Ben bunu şu an hiç fark etmedim.
Botu görüyorum ben.
Ruined portal buldum ama başka bir Ruined portal buldum.
Ancient Tree buldum.
Ne? Naşka Neyke?
Ne?
Nayka?
Nike.
Gölge seni bu demir göğsümle öldüreceğim.
Aa, ya iyi.
Abi.
Oradan nasıl vuruyorsun bana?
Gölge bir tane demirin var mı? Benim de yok.
Hayır.
Ya iksir golemi oynuyor kanka ya.
Ay.
Ya şarkımı söyleme.
Sen niye sabahın altısında MLG Rush oynuyorsun?
Sabahın altında krizi, Trash, ben, Race, bilmem ne, MLG Rush oynuyor.
Tamam da sen niye sabahın altısında aktifsin, uyusana. Senin bulduğun runik portalı buldum.
Başka bir evrende
Yemin et.
Aa, bug
ne güzel
Allah çarpsın tahta var, tahta
yapıyorum, şey görüyorum.
yeni.
yanıyor.
Bug yaparak X-ray kullanıyorum. Oha.
Tahta yanıyor.
Ayıp.
Gölge almışsın burayı.
Şeyleri görüyorum.
Hile, hile, hile.
Gölge.
Merhaba Duxi. <laughs> Nasılsın
Merhaba.
Merhaba.
Duxi? Duxi o kask benim alabilir mi? Duxi çok hoşuma gitti Duxi.
Kaskımı geri ver.
<laughs> Duxi. Duxi. Aşkım, balım. Gel buraya. <laughs>
Duxi. Anneanne.
Duxi.
<laughs> Duxi muhabbet kuşu senden mi?
Duxi. Duxi. Teşekkür ederim Duxi. Ama bu kadar işkence etmene gerek yoktu bana da yani.
<laughs> Duxi.
Hayır hayır MSG'den ya. Okçusu.
Uhud Jabami. Uhud'un terk eden okçular.
Oğlum bir şey diyeceğim. Dün neydi? Ranked giriyoruz. Galiple ne oluyor söyleyeyim mi?
Rayne mi? Rayne diyor.
Oğlum ben sova almışım, bir oklar atıyorum, görmeniz gerek. Dikkat, burası çok yüksek ya, aşağı bir düşsen suyun yoksa pampa olursun.
Suyum var.
Başıma geldi.
Let's çok tehlikelisin, korkuyorum, yapma.
Neyine gel?
Gölge şu an senin set olarak neyin var? Ona göre söyleyeyim.
Elmas setim, öyle söyleyeyim.
Lootlu mekanı da var, mekanı da var,
Elmas kazma.
Nasıl set mi?
mekanı da var, lootlu mekanı
Tamam.
Evet.
da var.
Aa, bu ne? Ne kadar yüksek. Enerji yaptım. 100 bloktan düştüm. Manşef var. Eyo.
Evet.
Oğlum kocaman bir yerden düştüm.
Bunlar ne yaşıyor lan?
Oğlum.
Demiştim ben sana.
Eyo arkandayım Eyo.
Duxi orada şeyler var. Ya, shift shift. Shift.
Hepsine set.
Benim iki kere çarptırdım su yapma. Bak burada mekan burada.
<laughs>
Eyo bekle.
Onu bir kere daha çarptırırsan Warden gelip taciz edecek bizi.
Bana falan versene bana set falan. Demir bir şeyler ver.
Al ya tamam.
Oğlum niye full set veriyorsun?
Elmas set yapacağım çünkü şurada elmas gördüm bir tane daha.
Ok bende de.
Maden sesi geldi, ben alt F4'lerim. <laughs>
Oğlum kocaman bir yer. Çok yüksekten düştüm.
Dedim sana. 50 blok dans dedim bu arada ya.
Yemeğin var mı? 100 bloktan falan düştüm. Gel. Spawner var Eyo.
Tamam lootlayak.
Benim Nether'a gitmem lazım artık ya. Çok geç bile kaldım.
Barut çıktı. Çok güzel bir şey yapacağız.
Pompa.
Biraz kum kasacağız.
Patlar şişe şişe.
Duxi şey yapıyorum ben, bed yapıyorum buraya, tamam mı?
Muhtemelen benim üstümde ve spawn aldı.
Ha?
Aşağıda elmas var da bu vardın çağırma
Ha?
Ha?
Değil mi?
şeyleri çok sıkıntı.
Benim üstümdesin ve öldüğünde geri gelebilmek için spawn alıyorsun şu an.
Bilmem, belki de değilimdir oğlum.
Bilmem yapsak mı?
Pusula öyle gösteriyor yani.
Duxi.
Aşağı gelsin.
Geleceğim ne oğlum, sen ne yaptın? Gittin mi?
Bir tane şey çıktım. İsmet Kedi çıktı sadece.
İsmet Reyyo.
İki tane İsmet Kedim var.
Bu arada Nether'da yatak tuzağı yasak. Portal kapamak da yasak. Geçen videonun yorumunda.
Evet Nether'da yasak. Eyo! Çağırdı mı vardığını?
Çıkmadı çıkmadı. Daha iki tane daha var. Burada iki tane daha var.
Merhaba Led. Hani ne Led ama <laughs> Red.
Heh, merhaba.
Karanlık dedim.
Oğlum böyle mi vs atacağız?
Merhaba.
Az beklesene.
Eyo ben buradan aşağı atlarsam ne olur? Ses gider mi bunlara?
Gider gider.
Az bekle diyor da.
Beklemeyeceğim.
Eyo şurada elmas var. Ben onu alacağım da ben şu şey ses verme boklarını kırıyorum ben.
Nereye gittin oğlum?
Seferin bokları diye onu çağıranı kıracaksın. Daha mantıklı.
Ama ses verme de çağırabilir işte.
Oğlum az bir susun, ses kasıyorum.
Hepsini kıralım. Eyo
Duxi koruma 3.
Aa!
aşağıda.
Demir tozluk buldum, koruma 3. Pantolon.
O, bana versene.
Ama bağlama laneti var.
Olsun ver.
Neredesin?
Eyo üstündeyim. Geldim.
Benim üstüm nere? Gel ama bunu çıkartamayacaksın. İstersen seni taciz ederek çıkartabilirim.
Abi çok 1000 IQ bir şey yaptım şu an.
Ben mi?
Ölürüz, sıkıntı yok.
Evet.
Eyo bunlar çok ses aldı Eyo.
Teşekkür ederim.
Benim
Oğlum şey
Çağıracak var bunlar.
saldığım vermem.
makineye göndermiyor. Makineye göndermiyor. Bak şurada makine vardı, kırdım ben. Duxi alsana
Ha tamam o zaman.
Ha, sen altımdan geliyor mu hala?
şu iksiri, alsana şu iksiri, alsana.
Evet.
Hadi görüşürüz.
Okey aldım. Benim bak lavım var. Vardın yanmıyor ki vardın.
Keşke yansa bu arada ya, çok güçlü.
Çağırıyor galiba.
Yok yok.
Yo. Elmasları bana salsana.
Yürü.
Şurada bir tane çağrıcı var. Ben onu kıracağım.
Bak mesela bak burada var. Burada var mesela.
Onu sen kır, bunu ben kıracağım. Buradakini ben kıracağım.
Tamam ama elle kırak, elle kırak aynı anda bitsin.
Abi ya yapamadım.
Tamam.
Dur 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 dur. Aynı anda kırak. 3 2 1 başla.
Tamam.
Gel buraya Göktuğ ve. <laughs>
Ne alaka ya? <laughs>
Öyle.
Tamam tamam.
Tamam.
Sıkıntı yok.
Görmediler. Hızlı kırdık ya. Aa bak burada.
Şuradan nether portalı yapalım mı? Hem obsidyen de alırız. Obsidyenle ama bizim yemeğe ihtiyacımız var.
Abi. Bir dakika.
Ben
Gel abisi.
Elim titredi gene bir onu bir.
Sandık mı var?
Senin kaç canın kalmıştı orada?
Bayağı az.
Günde bir tane yok lan, orada da yok.
Haydi gölge. Korkma bu kadar. Elmas setin varmış.
Elmas setim olduğu, elmas setim olduğu anlamına gelmiyor.
Şu araya baksana, arada var mı?
Geliyor geliyor. Ben biliyorum.
Arkana bak, arkanda var mı senin? Ananı satayım.
gittik.
Bacını.
Anamı sıçayım.
Hah.
Hayır. Bizi taciz edecek, taciz edecek, taciz edecek.
Yakışıklı.
Yapma, yapma, gelme bana, bana gelme.
Tut, ben topuk attım.
<laughs> Bana gelme, bana gelme. Bunlar duvar içinden de vuruyor.
Abi boğuluyormuşum ya.
Gel buraya Göktuğ.
Hayır ya abi.
Eyo bizi taciz edecek Eyo.
Tamam. Gel buraya ya. Kaçma artık. Gel şuraya.
Abi.
Bunlar bizi atıyor, biz Warden tarafından tacize uğruyoruz.
3 tane yemeğim kaldı. Eyo bir tane chest buldum, chest'i açacağım.
Abi.
Abi bu tekneye binince karışıyor ortalık işte ya.
Ben de açacağım şunu, chest arıyorum.
Neredesin?
Ben sana direkt yazıyorum Türkçe'ye.
Vardınlar nerede?
Bay bay.
Direkt yazıyorum.
Abi hayır ya. <laughs> Çalışmadı.
Tuksi gel buraya, buraya koordinata gel.
Ters tepti abi.
Ananı avradını. Geldi.
Of hayır ya. Aklımdaki şeyi yapamadım.
Ben anladım ne yapacağımı.
Çağırma.
Abi açlığım bitmiş.
Çağırdı, bir tane daha çağırdı. Eyo. Babanın bahtına.
Bu bir şey değil mi? Kovalarsa ben alt F4'lerim bu arada.
Bir tane daha çağırdım. Babanın bahtına.
Ah,
Hayır ya.
İki tane var yanımda. Eyo.
what the fuck? Aa,
Abi bay bay artık.
Koklama lütfen, koklama.
kanka bu nasıl bir his ya?
Eyo. İki tane var yanımda.
Götündeki bokları koklayacak.
Kanka siz Manhunt mı oynuyorsunuz?
Harbi oğlum siz niye sen bir yapıyorsunuz?
Warden'dan kaçış mı oynuyorsunuz?
Kovalasanıza beni artık. <laughs>
<laughs>
Şimdi.
Tapınak, tapınak, tapınak.
Abi koklama ya. Bugün değil ya.
Bugün de beni koklama be abi. Diyorsun yani.
Bu. <laughs> Eyo.
Kalp sesini duyuyorum.
Eyo bence çıkalım buradan.
Bence de çıkak oğlum, taciz edecek bizi burada bu.
Tam üstümde var bir tane. O yüzden ben çıkamam.
There's a nigga.
Ah,
Eyo ben öleceğim. Bir dakika.
Abi.
oğlum bak hile yapıyor hala ya.
Hayır hayır yapmadım.
Abi.
Yoksa elmas çapa vurdum.
Abi
İstiyor musun?
İsterim.
Armutçuyum bağımlısı.
sen orada batığa gitsin ya orada git.
Eyo bizim buradan çıkmamız lazım. Çok
Ben
Allah Allah, ciddi
fena.
niye koşamıyorum?
misin?
Çok fena tacize uğrayacağız.
Abi yeter ya hep aynı şeyler.
Ama bizden sonra girmiyor mu geri yerlerine?
Oğlum. Bilmiyorum ki, hiçbir fikrim yok.
<laughs> Yok. Biz niye girdik buraya?
Bilmiyorum. <laughs>
Abi. Çok stresli benim için şu an.
Ben yün kıracağım Luxi ya.
O an benim tam üstümde var. Çıkamıyorum, sesi geliyor.
<laughs> Gel gel seni götüreyim ben. Gel gel bin bin.
Hayır ya. Yapamadım.
Bin.
Gel <laughs> götür beni.
Gel gel götür. Ama harbi kırma bin.
Okey. Hadi götür beni.
Luxi ben yukarı kaçıyorum, haberin olsun.
Yani artık karada vs atalım ya.
Yani değil mi?
Ben kaçamam işte.
Yani bir şey olsun artık. Seni burada indireyim ben yolcu.
Luxi ben kaçtım.
Ben bir ineyim şurada ya. Hadi gel artık.
Altımda şu an.
Ben niye koşmuyorum? Bak kanka beklesene ya.
Açsındır. Açsındır.
Oh, altıma sıçtım.
Toggle sprint kapalı.
Açsındır abi. Hadi abi adamla oturduk 1v1 atıyoruz ya.
Dur dur.
<laughs> Kafayı yersin ya.
Dur.
Manhunt'a gel ya.
Lütfen.
Abi bir dakika, o zaman ben de şöyle bir şey yapıyorum.
Heh, tamam gel.
Abi gel.
Bir kordu versene.
Abi haydi bismillah. Abi sen ne yaptın ya?
209 224 eksi 224 209 eksi 224.
Eksi 224.
Abi sen ben yine gidiyorum, hadi görüşürüz.
Sen kıta mı değiştirdin? Niye o kadar uzaktasın?
Hayır. Abi hitbox glitchlendi, vurmadı ya. Of.
Kanka kaç kalbin kalmıştı?
3.
Bak benim de hiç var ya. Ya saldırıp saldırmamak arasında kaldım da.
Buradan yukarı çıkarsam etrafımı kapatarak bloğum yetmeyecek. Çıkayım mı?
Keşke girmişsin abi.
Çıkıyorum.
Bir Nether'a gitsem artık çok güzel olur değil mi? Abi öyle
Oğlum ya buna nerf gelsin.
diye bunu bize de belirtmem mi gerekiyor?
Kazmam kırıldı. Sıçtık. Kazmam kırıldı.
Oğlum no, sen madene girmişsin.
Ben buradan acilen gidiyorum. Başka lava pool bulup Nether'a gideceğim.
Öyle mi olmuş? Nice.
Öyle oldu da.
Eyo sana yeni hayatında başarılar dilerim. Ben kayboluyorum. Hadi görüşürüz.
Çık. <laughs>
Ben çıkıyorum yukarı. Hiçbir şey umurumda değil.
Hayır abi. Heh tamam.
Dıksi. Ya senin kaç tane elmasın var?
Geri içeri mi girdi?
Ne?
Benim 3 tane elmasım.
Abi elim titriyor. Yapamıyorum şaka gibi ya.
Geri içeri girdi galiba.
Abi sen neredesin?
Ben biraz daha diamond buldum, onları topluyorum.
Aa, geri içeri girdi.
Öyle mi?
Öyle.
Evet giriyor. Eyo sen neredesin şu anda? Ben yanına geleyim senin.
Abi sen boğulacaksın orada. Kapıma muhtaçsın sen.
Yukarı falan çıkıyorum ya.
Yok kapı var ki burada.
Lava arıyorum ben, lava pool.
Lava pool aşağıda var kocaman bir tane.
Abi hitbox'ımı niye bug'a sokuyorsun?
Ben sokarım. Abi boğulma.
Çıkma. Lütfen çıkma ya. Çıktı. Dibimde çıktı.
Abi kırıl artık ya.
Duxi kaç kaç, bırak bırak. Uğraşma, mekanla hiç uğraşma ya. Ben de orada değilim şu an. Ben sadece kalp
Allah rahmet eylesin.
Of.
Ben gidiyorum.
mekanı canım.
Oğlum şu an VS bu kadar şey ki.
Gerçekten kritik bu arada ya. Bunlar orada chill chill maden yapıyor da.
Oğlum bu kafam, oha bu elmaslar ne?
Asıl olay burada yani.
Kaçıyorum yukarı.
Oha çüş. 10 tane 12 tane elmas buldum çüş.
O 3 tane vardın çağırdım yanımda. Dördüncü de çıkıyor.
Aferin.
4 çıktı. 4 tane yanımda vardın var. Beşinci de çıktı.
<laughs>
Abi görüşürüz, ben seninle uğraşamam. Çok darlıyorsun.
Ben çok yukarıya çıkıyorum.
Oo demirleri de bırakmış aslan oğlum.
Al abi demir, umurumda değil ya. Ben aldım alacağım oradan. Elması aldım gidiyorum.
Duxi kaç kaç oğlum, sen mal mısın amına koyayım?
Öldüm.
<laughs>
Ya kanka düzgün oynasanız artık ya.
Harbi oğlum ya. Bir kovalasanız beni artık.
Duxi.
Bir ben oynuyorum ya.
Efendim.
Ben sana ne yapacağımı biliyorum şimdi.
Ben artık kovalanmak istiyorum bu arada. Sıkmaya başladı beni de.
Hani istemiyordun?
Tam çık. Ama ben kovaladım yeterince. Bayağı da gerici bir VS oldu.
Duxi.
Oraya böyle arka gerici müzik.
Duxi.
Koyacağım koyacağım.
Ha efendim.
Ben her şeyi ayarlayacağım. Abi ben güzel yerler buldum. Bu ne lan? İki tane ay var gökyüzünde kanka. Ne oluyor?
Aman tanrım.
Gökyüzündeki tek ayım sensin.
Gökyüzü masmavi.
Abi, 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 abi.
Efendim.
Abi beni bir sal.
Efendim abisinin gülü.
Ya.
Şu tekneme ulaşayım bakacağım.
Oğlum girdiğim madenin çıkışından geri çıkıyorum.
Altıma sıçtım. Madenci yorgunluğu yedim. Of. Jumpscare attı bir anda var ya.
Niye?
Niye madenci yorgunluğu yiyebilirim Eyo?
Niye yemeyesin? Duxi.
Hah.
Sen yemek toplayarak gel olur mu?
Tam toplayacağım zaten.
Bez bir şey diyeceğim. Sen de dalma. Tamam mı?
Alacağım.
Ben de sana bir şeyler atayım. O demin neydi?
Yok ben iyiyim oğlum şu an.
Büyük siyahi kapağın oradaki.
Kanka server lag yaptı. Ne yapıyorsunuz ya?
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Ben de madenci yorgunluğu var diye mi açamıyorum chestleri acaba?
Yok.
Ben ne alaka?
O yavaş açıyor biraz. Ama o kadar da değildir yani.
Ben hiç zannetmiyorum böyle bir şey olduğunu.
Açmıyor. Muhtemelen üstünde blok var onun. Abi.
Ya oğlum gel artık lan buraya. Yarım saattir seni kovalıyorum zaten.
Ah, örümcek vuruyor. Hayır, öleceğim. Örümcek git. Bay bay.
Aa, sen de ölme artık ya. Kaskım kırılmış bu arada.
Abi.
Nereye kadar gideceğiz böyle Red adam?
2,5 gün.
Tabii arkadaş.
Örümcek git. Örümcek bay bay. Allah'a emanet. Görüşürüz bay bay.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir şey ya?
Abi bir kara yok mu ya? Bir kara ya. Bir kara parçası.
Aa oğlum durma kork.
Gölgesini epeni içeyim.
Ben durmadım ki, lag yaptı. <laughs>
Oğlum bir anda F5'teydim içime girdi bir. Oha bu ne?
Bu ne lan? Farlands'e geldik. <laughs> Bu ne oğlum?
Oha harbi bu arada.
Hayır, 2 tane daha demir lazım.
Oğlum sağda buz var ne alaka?
Hey!
Pantolonlarım yoktu. Fakirim. Şu anda bu arada öyle dolaşıyorum. Pantolonum yok.
Hayır çık artık karaya da.
Hayır, düzgün bir kara parçası bulana kadar çıkmayacağım.
Var tam karşıda işte.
Gel gel. Senin yanına gelirim. Seni iflas ettireceğim bu işte.
Zaten buradan başka seçeneğin yok.
Abi <laughs> ne yaptım ben?
Gel gel.
<laughs> İkisini de aldım.
<laughs>
Oğlum 2 tane bebek zombi var.
Lan ikisini de alamamışım. Hayır.
İstersen bir tam gaz gir. Okey.
Bence o girsin, istediği kadar oynasın. Siz gelmeyeceksiniz. Bekle oğlum sen gölge.
Baş.
Aa,
Ne diyorsun oğlum sen? Hayır oğlum sen. Yağmura lav koyunca lav niye şey olmuyor?
Otu. Öğretim, isim, sapık, talim.
Ananı ne oluyor? <laughs>
kanka yıldırımlar çarpıyor.
Yıldırımlar.
Öl artık lan, kaç kalbim var?
Hayır. Al kapı.
<laughs> Ne alaka?
<laughs> Bilmiyorum. Hayır.
Oğlum yıldırım çarptı tam önüme.
Ay, görüşürüz.
Ah be.
Tam önüme yıldırım çarptı.
Oğlum 3 kalbim vardı.
Sen de buldun mu gölgeyi?
Hayır.
Aa düşüyor.
Oğlum.
Gölgeye yakınım ama galiba.
Abi.
Öldün mü?
Oğlum gölgeyle biz öyle bir çağlar boyu savaş atıyoruz gölgeyle.
Gerçekten yakınsın.
Biz var ya şu an vatan savunur gibi oynuyoruz harbiden. Abi.
Ben arkadan taş atacağım gölgeye, merak etme.
Crafting hiçbir şeyim yok benim ya. Çok kötü durumda kaldım.
Gölge bekle, getireceğim ben sana.
Abi yok ben.
Ama pantolonum yok. Sorun olur mu?
Olur. Ya sorun olmaz.
Var.
Olmasın.
Hayır yani olur yani, bir şey olmaz.
İki tane demir lazım bana. İki tane.
Sen bana 6 diamond ver, ben sana 2 demir veririm.
Sen altın ver, ben taş.
Kazık kazık.
Ben seni yeni gördüm bu arada.
Sen taş ver, ben ateş ver. Güzel anlaşma.
Hayır.
Çok şükür ya.
Sen
Kaç kalp?
<laughs> 4.
Hayır ya. O.
Gölge, sen beni mi gördün?
Seni siyahi! Seni siyahi!